Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için küçük bir deney hazırladım. Deneyimize geçelim. Bu mikrobumuz, bu da sabunumuz. İlk öncelikle mikrobumuzu suya dağıtıyoruz. Sonra sabunumuzu mikrobun ortasına koyunca bakalım ne olacak. Sabunu gören mikroplar kaçtı ve dağıldılar. Sizler de arkadaşlar ellerinizi 20 saniye boyunca sık sık yıkamayı unutmayın. Güle güle.
Merhaba arkadaşlar, sizin için küçük bir deney hazırladım. Bu mikrop, bu da sabun. Mikrop. Sabunumuzu alıyoruz şimdi. Mikrobu, sabunu gören mikroplar yok oluyor. 20 saniye ellerimizi sık sık yıkamayı unutmayalım. Hoşça kalın.